E, Gazze'de ve şu anda Lübnan'a da yayıldı. E, ciddi anlamda e, vahşi bir soykırım, belki de insanlık tarihinin görmediği vahşilikte bir soykırım. Sadece e, bombalarla öldürülen değil, aynı zamanda açlığa, susuzluğa ve e, ilaçsızlığa, okulsuzluğa, hayata dair her şeyden mahrum edilen Gazze'li, Filistinli ve e, o bölgenin e, çocuklarına ithafen bir e, sergi düzenledik.
Ee, bazen yüzlerce sayfada, binlerce sayfayla ifade edemediğiniz bir olayı bir resimle ifade edebiliyorsunuz. Ya da bir sanat eseriyle ortaya koyabiliyorsunuz. Dolayısıyla buradaki çok sayıda sanatkar, içimizde birçoğunu görebiliyorum. Atatürk Üniversitesi'nin sanatkarları birçok mesajı özet bir şekilde sanat eserleriyle verebiliyorlar. Yapılan dünya üzerindeki bu zulüm, Filistin, diğer ülkeler, bunlar kabul edilebilecek bir durum değil. Karşımızda sadece güçten anlayan insanlar var. Dolayısıyla ülkemizin de çok güçlü olması lazım. Bu konuda da Erzurum her türlü Atatürk Üniversitesi ülkemizin gücüne güç katacak her türlü projenin içerisinde olduğunu da yakın zamanda hepimiz, hepiniz müşahede edeceksiniz.